Dikkat sevgili seçilmişlerim. Duyacağınız mesaj sıradan bir video değil. Sıradan bir şey değildir, vakit geçirmek için yapılan basit bir eğlence de değildir. Cennetin kalbinden gelen nadide bir mücevher, sizin için özel olarak hazırlanmış manevi bir hazine. Eğer şu an buradaysanız bu tesadüf değildir. Algoritma değildi, şans değildi, tesadüf değildi. Buraya kadar adımlarınızı yönlendiren Allah'tır. İçinizde bir şeyler yanıyor. Kalbiniz hızla çarpıyor çünkü cennet sizinle konuşuyor. Seni çağıran kadim bir enerji, ilahi bir ses var. O sana gerçekte kim olduğunu hatırlatıyor. Dünyanın sana söylediği kişi değil, koşulların silmeye çalıştığı versiyon değil, savaşçı, kazanan, Tanrı'nın her zaman gördüğü seçilmiş kişi. Bu, sadece dinleyip geçeceğiniz bir video değil. Bu kaderinizi uyandırmanız için bir çağrıdır. Saklanma günleri sona erdi. Sessizlik mevsimi sona eriyor. Henüz ayak basmadığın yerlerde adın yankılanacak. İnsanlar seni unutmuş olabilir ama Tanrı'nın gözleri seni hiç terk etmedi. Karanlıkta yaşamış olabilirsiniz ama gökyüzü hayatınızın üzerinde parlamayı hiç bırakmadı. Ve şimdi bir şey patlamak üzere. Gizli tutulanlar önümüzdeki 48 saat içinde ortaya çıkacak. Evet, doğru duydunuz, ilahi bir geri sayım, güçlü bir değişim geliyor. Gizli kalmış ateş artık görünür olacak. Seni görmezden gelenler bir daha seni unutamazlar. Yolunuzu tıkayan engeller mi? Onlar Tanrı'nın mükemmel planının bir parçasıydı. O halde hazır olun. Tanrı hayatınızda patlayıcı bir duyuru yapmak üzere. Her şeyi değiştirecek bir şey. Ama daha fazla derine dalmadan önce burada durup tüm kalbimle şunu söylemek istiyorum. Teşekkür ederim. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Sevginiz, dualarınız, desteğiniz için teşekkür ederim. Bu hizmet sizlerin bir parçası olmanız sayesinde devam ediyor. Ve eğer bu mesaj içinizde bir şeyleri ateşliyorsa, ruhunuzu harekete geçiriyorsa onu görmezden gelmeyin. Hemen durun ve yorumlara şunu yazın. Tanrım, sana teşekkür ediyorum çünkü bu sadece bir yorum değil, çok güçlü bir ifade. Bu onların savaş narasıdır, duydum Rabbim deme biçimleridir. Ben seçildim ve senin planın için hazırım. Ve eğer hala kanala abone değilseniz acele edin ve hemen abone olun. Çünkü bu tarz mesajları kaçırmamak lazım. Onlar ruhunuzu ateşleyecek ve adımlarınıza rehberlik edecekler. Sıradaki adıma hazır mısınız? O halde devam edelim. Çünkü en iyisi daha yeni başlıyor. Bekleme süresinin amacı neden bekliyorsun? Neden sessiz kalıyorsun? Neden Tanrı seni bu kadar uzun süre saklamış gibi görünüyor? Kardeşim, kız kardeşim, bugün senden çok önemli bir şeyi anlamanı istiyorum. Karanlıkta geçirdiğin zaman bir kaza değildi. Bu bir terk edilme değildi. Bu bir hazırlıktı. Bunu size bakış açınızı değiştirecek bir görselle anlatacağım.
Bir çiftçinin tohum ektiğini düşünün. O ne yapıyor? Onu gömüyor. Toprağa saklan. Kimse görmüyor, kimse kutlamıyor. Gizli tohuma alkış tutulmaz. Ama mucize tam da orada, kimsenin göremeyeceği bir yerde başlıyor. Kökleri daha derinlere gidiyor, bitki daha da güçleniyor. Ve kaybolma gibi görünen şey aslında ağacın sadece filizlenmesi için değil, aynı zamanda tüm fırtınalara dayanması için gerekli olan süreçti. O sensin, Allah seni unutmadı. O seni korudu. İncil'de Yusuf'un bir kuyuya atıldığı, sonra köle, sonra tutsak olduğu ve ancak o zaman Mısır valisi olduğu anlatılır. Mahabharata'da Pandavalar krallıklarını geri almadan önce 13 yıl sürgünde kalmışlardır. Krishna, evrenin efendisi olduğunu ilan etmeden önce yıllarca basit bir çoban olarak yaşadı. Gerçekten beklediğiniz zamanın boşa gittiğini mi düşünüyorsunuz? Her kapanan kapı, duyulan her hayır, her gözyaşı gecesi, her şey gök tarafından düzenleniyordu. Çünkü Tanrı sizin sadece bir an için parlamanızı istemiyor. O sizin egemen olmanızı, hükmetmenizi ve kalmanızı istiyor. Belki bugün şunu düşünüyorsunuz: Tanrı beni terk etti. Herkes ilerledi, ben geride kaldım. Bir şey değişecek mi? Cennetin sizin hakkınızda neler söylediğini dikkatle dinleyin. Gecikme dedikleri benim bakımımdı. Başarısızlık gibi görünen şey benim cilalamamdı. Sonunun geldiğini sandığın şey, seni başlamaya hazırlamak benim sırrımdı. Eğer yıllardır saklanarak yaşadığınızı hissediyorsanız, eğer hiç kimsenin sizin değerinizi görmediğini düşünüyorsanız, dikkatli o tutulma zamanınız sona eriyor. Çünkü Tanrı birini spot ışıklarından çekip aldığında seni kaderinin merkezine fırlatmak içindir. Ve bu beni bir sonraki bölüme getiriyor. Önümüzdeki 48 saatin hayatınızda neleri tetikleyeceğini size açıklayacağım. 48 saatin anlamı 48 saat. 2 gün. Kısa gibi görünen ama her şeyi değiştirebilecek bir zaman. Peki bu sayı neden? Peki neden şimdi? İlahi hikmet gereği sayılar asla rastgele değildir. 4 sayısı dünyanın sütunlarını temsil ediyor. Kuzey, güney, doğu, batı 8 rakamı sonsuzluğu, ilahi zaferin bitmeyen döngüsünü sembolize eder. Birlikte 4 plus 2 12 hükümet mükemmelliğinin sayısı, İsrail'in 12 kabilesi, 12 havari, yılın 12 ayı. Peki şimdi? 12 Tanrı'nın sizin hayatınızda yönetimini kurduğunun bir işareti olarak, ama dikkat edin, saatler süren bir süreçten değil, peygamberlik penceresinden bahsediyoruz. Tanrı'nın seçtiği zamandır. Görünmez zincirleri kır sıkışmış kapıları, aç gizlice neyin kuluçkaya yatırıldığını ortaya çıkarın, önümüzdeki 48 manevi saatte gizlice dua ettiğin şey alenen tecelli edecektir.
Gözyaşlarıyla ektiğini sevinçle biçersin senden şüphe edenler, mucizene şahit olacak. İncil'de 48 saatte Kızıldeniz açıldı, Eriha'nın surları yıkıldı İsa'nın emriyle, fırtına dindi, Mahabharata'da 48 saatte Arjuna, Bhagavad Gita'dan yüce bilgi aldı, savaşın seyri tamamen değişti ve şimdi sıra sizde. Tanrı senkronize ediyor. Geçmiş dualarınız, şu anki eylemleriniz, gelecekteki kaderiniz ama dikkat edin, bu sihir değil. Sadece beklemek değil, o zemini hazırlıyor, gökyüzü ise parçaları oynatıyor. Öncelikle kalbinizi temizleyin ve kinlerden kurtulun. İkincisi, fiziksel alanı hazırlayın, çevrenizi düzenleyin. Üçüncüsü, ilahi işaretleri ayırt etmek için uyanık olun. Şimdi size şunu ilan ediyorum. Göksel saat işlemeye başladı. Göklerde fısıldanan neydi? Artık tüm dünyaya haykırılacak. Önümüzdeki 2 gün inancınız ile mucizeniz arasındaki geçit. Ne ortaya çıkacak? Büyük açıklamanın zamanı geldi. Hissediyor musun? Havada vaatler ağır basıyor. Gökler hayatınızın üzerinde hareket ediyor. Peki tam olarak ne tezahür edecek? Birinci, gerçek kimliğiniz o fısıldayan ses. Sen kendini kim sanıyorsun? Asla kazanamayacaksın. Bugün susturulacak. Tanrı şunu yapacak. Sahte etiketleri kaldırın, başkalarının projeksiyonlarını kırmak, gerçekten kim olduğunuzu gösterin. Yanan çalının önündeki Musa gibi, Kurukshetra tarlasındaki Arjuna gibi, çağrınız öğle ışığı kadar net olacak. İkinci, şerefiniz geri verildi. Şunlar kimlerdir? Arkandan kötü konuştular, hayallerine güldüler, tanrılarından şüphe ettiler, tanik olacak. İşte tam da bunu küçümsüyoruz. Sen yüce Tanrı tarafından seçildin. Tıpkı kardeşlerinden önceki Yusuf gibi, Krishna'nın evrensel formunu ortaya koyması gibi. Zaferiniz o kadar belirgin olacak ki, düşmanlarınız bile bunu inkar edemeyecek. Üçüncü, doğaüstü yetenekleriniz sahip olduğunuz beceri, korkudan saklandı, alçak gönüllülük nedeniyle küçümsendi. Normal olduğunu düşünmüştüm, ateş gibi patlayacak, kehanet, tedavi, liderlik, bilgelik, gizli kalmış bir hediye, kontrol edilemeyen bir güçle uyanacaksınız. O da, maddeleştirilmiş kapiler, şunu hatırla. Kaçan fırsat, kapalı görünen kapı, eksik kaynak 48 saat içinde. Beklenmeyen bir e-posta ilahi, bir karşılaşma, doğaüstü bir kaynak. İbraniler için Mısır altını neyse, Vishnu'nun elindeki Sudarshana çakra gibi ihtiyacınız olan şey sizi bulacaktır. Bunu dikkatlice dinleyin, hepsi bu kadardı. Cenaze, sahne olacak utanç, taç olacak sessizlik, bir şarkı olacak. Peki neden biliyor musun? Çünkü Tanrı şimdi dediğinde evren bile itaat ediyor. Mucizeye nasıl hazırlanılır dikkat, ruhsal savaşçı. Allah sizin için dağları yerinden oynatacak.
Ama mucizelerin bile hazırlanmış bir zemine ihtiyacı vardır. Bu 48 saat için size 4 önemli adımı vereceğim. 1 numaralı, radikal temizlik, acil durum tonu, tutunduğun o acı mı, o gizli gurur mu, görmezden geldiğin o küçük günah mı, bugün ruhsal kesme günüdür. Şimdi bunu yapın. Seni incitenleri gerçekten affet, tüm kızgınlıkları bırakın, sizi kirleten şeyle herhangi bir bağı koparın. Neden? Çünkü Allah kirli kapları doldurmaz. Sayı 2, stratejik konumlandırma komuta tonu. Kovalamayı bırak, Tanrı dedi ki, seni koyduğum yerde kal. Eğer bir şefaatçi iseniz, dua edin, eğer bağışçıysanız, sov eğer bir lider iseniz, sürünüzü koruyun, mucize sizi bulacak da, Allah'ın seni diktiği yere. Sayı 3, ruhsal duyusal, doğaüstü uyarı tonu. Bu 48 saat içerisinde düşlere dikkat, tekrar eden işaretleri gözlemleyin, kayıt tesadüfler dün şanstı. Bugün gökdili günüdür. Pratik örnek, daha sakin ton. Eğer şunu görürseniz, aynı sayının 3 katı tekrarlanan mesajlar, hiçbir yerden çıkıp gelen insanlar, her şeyi yazın, Allah mucizeniz için koordinatlar veriyor. Sayı 4, peygamberlik eylemi, elçilik otoritesinin tonu. Beklemeyin. İnancınızı temsil eden fiziksel bir şey yapın. Vizyonunuzu kağıda yazın, zaten kazanmış gibi. Dans et, anlamlı bir şeyi kurban olarak bağışlayın. Bu sihir değil, bu hareket halindeki inançtır. Bu son sözü dinleyin. Bu 48 saat çöl rüzgarı gibi Kızıldeniz'i ikiye ayıran ya da kendinizi doğru şekilde konumlandırırsınız ya da geçiş anını kaçır. Son dua ve peygamberlik bildirimi, gözlerini kapat ve sözlerimi imanla tut. Bugün sadece Tanrı ile konuşmayacağız. Doğaüstünü karar verelim. Şimdi benim ardından tekrar et. İmkansızın babası, kendimi senin önüne koyuyorum liyakatle değil, kutsal cesaretle. İsa'nın kanıyla, bütün isimlerin üstündeki ismin kudretiyle, senin büyüklüğünü ilan eden vedalar adına, ben kiriyorum tüm kalıtsal lanetler, her yenilgi döngüsü kaderimle ilgili, her yalan bugün, aldim ilahi kapıların, anahtarı kazananların, kutsanması fatihlerin DNA'sı duyun, gökler ve yerler saklanma zamanı bitti. Sessizlik dönemi bitti. Krishna Govardhan'ı nasıl kaldırdı? İsa fırtınayı nasıl yatıştırdı? Karar veriyorum. Ailem özgür olacak, sağlığıma kavuşacağım. Düşmanlarım beni görecek ama bana dokunmayacak ve şimdi kehanet fısıltısı. Göklerde bir şeyler çözülüyor. Ruhsal alemlerde bir şeyler hareketleniyor. Anlıyorum. Göksel belgeleri teslim eden melekler, çelik kapılar kırılıyor, gizli hazineler ortaya çıkıyor. Yeshua adıyla, Allah'ın adıyla, Brahman'ın gücüyle, en yüce kuralların yetkisiyle bu 48 saat benim, bu zafer benimdir, bu hikaye anlatılacak.
Kalk savaşçı, eyleme geçme zamanı geldi. Hissediyor musun? Hava farklı, gökler senin üzerinde hareket ediyor. Bu mesaj bir kaza değildi, bu bir emirdi. Şimdi şu zamanı geldi. Bu ateşi paylaş, bu kelimeye ihtiyacı olan 3 kişiyi etiketleyin. Hasatta ekim tohumunuz binlerce kişiye kapılar açıyor. Abone ola tıklayın ve zili etkinleştirin, videolarımızın her biri zaferiniz için yakıt olacak. Dikkat! Çağrıyı görmezden gelenler, mucize anini kaçırın ama gitmeden önce size son bir şey daha söyleyeyim. Bu video bittiğinde Allah zaten harekete geçmiştir. O telefon çalacak, o e-posta gelecek, o kapı açılacak. Çünkü cennet emir verdiğinde taşlar bile bayırıyor şimdi. Sizi serbest bırakıyorum. Hoşça kal.